Sevgili takipçilerim, Almanca'da gleich kelimesi birçok manaya geliyor. Peki cümle içinde bunu ne şekilde tercüme edebiliriz? Hangi anlama geldiğini nereden anlayabiliriz? Bunu açıklayacağım şimdi. Bugünkü dersimizde ich komme gleich cümlesini tercüme ettiğimizde ben hemen geliyorum diyoruz. Gleich kelimesi eşit anlamada geliyorsa eğer ki veya aynı anlama geliyorsa şu cümlede ben eşit geliyorum diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Bu yüzden tercüme ederken ben hemen geliyorum veya ben derhal geliyorum diye tercüme edebiliriz. Böyle Almancadan Türkçe'ye çevirdiğimizde iki değişik manası varsa cümle içinde hemen hangi manaya geldiğini anlayabiliriz. Dersi bitirmeden önce bir cümle daha veriyorum. Es ist gleich. Bu aynı. Gleich kelimesini öğrendiniz. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.